Merhaba, Balıkvideo.com'a hoş geldiniz. Amatör denizci belgesi almak isteyen adayların başvurusu değerlendirildikten sonra amatör denizci belgesi seminerine katılırlar. Arkasından da bir sınava tabi tutulurlar. Amatör denizcilik belgesi seminerinde kullanılan dokümanın aynısını videomuzda inceleyeceğiz. Eğitim maddeler halinde ilerlemekte. Eğitime geçelim. Özel tekneler en az amatör denizci belgesi sahibi bir kişinin sevk ve idaresinde seyreder diyor. Arkasından tekne kısımları ve donanımlarına geçiyor. Teknenin kısımları denizcilik terimleriyle anlatılmakta. Yani teknenin önü, arkası, sağı, soluna karşılık gelen her bir denizcilik terimi bulunmakta. Teknenin idare edildiği kısım köprü üstü olarak karşımıza çıkıyor. Köprü üstü teknenin gidiş yönüne göre önümüzde kalacak şekilde aldığımızda teknenin sağda kalan kısmı sancak, solda kalan kısmı iskele, arka kısmı kıç, ön kısmı da baş olarak adlandırılmakta. Teknenin suda kalan yüksekliğine su çekimi yani draft, su çekiminden güverteye kadar olan yükseklikte borda yüksekliği olarak adlandırılmakta. Teknenin ön yön olarak ön kısmına pruva, arka kısmına da pupa denmekte. Limana yanaşırken gene teknenin zarar görmesini engellemek amacıyla bulunan hava dolu şu balonlar usturmaço olarak adlandırılmakta. Yani rıhtımla, iskeleyle tekne arasında tekneyi koruyucu vazife görmekte. Şekil bu şekilde. Teknenin enine kesiti. Sırayla bakalım. 1 numara parampet demiş. 2 numara frengi. 3 numara kaplama tahtaları. Yani dışarıdaki dış yüzeyi. 4 küpeşte. 5 güverte kaplaması. 6 kemere. 7 tris. 8 kamara üstü. 9 safra omurga. 10 ağaç omurga. 11 sintine. Teknenin boyuna kesit. Teknenin ön kısmı gene bu taraf, arka taraf bu taraf. 1 numara baş bodoslama, 2 ağaç omurga, 3 safra omurga, 4 kıç bodoslama, 5 dümen kovanı, 6 dümen palası, 7 yeke, kumanda kolu aynı zamanda yeke, 8 güverte, 9 kemere, 10 posta.
Kaburga eğri de deniyor aynı zamanda. Teknede yönlere geçelim. Teknede sağ sol ön arka yok dedik. Teknenin sağ kısmı sancak, sol kısmı iskele. Teknede bulunan ön kısım baş, arkada bulunan kısım kıç. Şimdi rüzgarın geldiği yöne rüzgar üstü diyoruz. Teknenin arkasında kalan kısma da rüzgarın estiği yönün arkasında kalan, zaten burası hep durudur su olarak, rüzgar altı diyoruz. Diyelim ki burada bir sahil var. Buraya rüzgar altı sahili diyebiliriz. Teknenin gidiş yönüne göre. Yani rüzgar buradan esiyor. Rüzgar altında kaldığı için bu sahil rüzgar altı sahili olarak adlandırabiliriz. Teknenin şu çaprazlama, şu insan başı gibi düşünürsek şuraları omuzluk deniyor. Arka kısımda da gene omuzluk. Şuralar. Şurada diyelim ki tekne var. Bu teknenin yerini belirtmek için solda olduğu için iskele, baş kısmı hizasında olduğu için baş, omuzlukta olduğu için omuzluk diyoruz. Gene arka kısımda burası sağ tarafta olduğu için sancak, kıç hizasında olduğu için kıç, omuzlukta olduğu için omuzluk. Şu köşeler hep omuzluk diye adlandırılıyor. Gene burada bir sandal var. İskele, kıç, omuzluk. Sol, kıç hizasında ve omuzlukta olduğu için omuzluk. Şamandıra var önümüzde. Pruvada şamandıra olarak adlandırılıyor. Arkada şamandıra var. Pupada şamandıra olarak adlandırılıyor. Teknenin tam ortasında geçen kemere hattı çizgisi bulunmakta. Teknenin tam ortasında diyelim ki kayalık var hizasında, orta hizasında. Kemere, sancak kemere hattında kaya diyoruz. Hem sağda olduğunu belirtiyoruz hem de kemere hattında, yani teknenin orta hizasında kayalık olduğunu gösteriyor. Denizcilikte yönler kuzey 0 0 0 dereceden başlanarak tam daire şeklinde saat yönünde artarak belirlenir. Kuzey yönü özel olarak yıldız, güney yönü özel olarak kıble şeklinde adlandırılır. Rüzgarlar geldikleri yöne göre, akıntılar ise gittikleri yöne göre ifade edilir. Örneğin 315 derece yönünden esen rüzgar karayel olarak adlandırılır. Dünyada sadece İstanbul Boğazı'nda görülen ve güneyli rüzgarların güneyden kuzeye doğru esen güneyli yüzey akıntısını kuzeyden güneye doğru akan kuzeye doğru değiştirmesiyle oluşan akıntı orkoz akıntısı olarak adlandırılır. Teknenin kumanda edildiği kısmı köprü üstü, köprü üstünden ileri doğru bakıldığında teknenin sol tarafında kalan bölüm iskele, sağ tarafı ise sancak olarak adlandırılır. Teknenin estiği tarafta olan bölümü rüzgar üstü, diğer tarafı ise rüzgar altı olarak adlandırılır.
Teknenin su seviyesinin altında kalan kısmının yüksekliği su çekimi, su seviyesinden ana güverteye kadar olan yüksekliği ise borda yüksekliği olarak adlandırılır. Rüzgarlara geldik. Rüzgarlar, her bir rüzgar 45 derece aralıklarla isim almakta. Burada şöyle bir kodlama yapıyorum ben. Dilerseniz siz de akılda kalıcılığı açısından kullanabilirsiniz. Batıya gün batısı, doğuya gün doğusu deniyor zaten. Bu basit. 315'ten başlayarak Karayel, Yıldız, Poyraz, yani batı ve doğu çizgileri arasında 3 tane rüzgar kalıyor. Bunların ilk iki harfini alarak kayıp kelimesini oluşturabiliyoruz. Karayel'in K'sı, Yıldız'ın Y'sı, Poyraz'ın P'si. Kayıp. Karayel, Yıldız, Poyraz. Altta kalan kısım da aynı saat yönünde devam edersek keşişleme, kıble, lodos. K, K, L'yi alıyoruz lodos'tan da. Bu da kekil hece kelimesini oluşturuyor. Yani üst kısım kayıp diye kodlayabiliriz. Alt kısmı kekil olarak kodlayabiliriz. Kayıp, karayel, yıldız, poyraz, kekil de keşiş, kıble, lodos. Tekne aborda veya kıçtan kara pozisyonda rıhtıma yanaştırılır. Her bir halatın farklı işlevi bulunur. Şekilde gösterilmiş. Burası rıhtım. Aborda şeklinde yanaşmış bu tekne. Ne kadar çok bağlandığına dikkat edersek amaç burada teknenin kıpırdamazlığını sağlamak. Devamında kıçtan kara yöntemiyle tekne bağlanmış. Genelde marinalarda, özel marinalarda bu şekilde yanaştırılır tekneler. Önden bir demir atılır veya tonoza bağlanır. Rıhtım bu şekilde. Bir teknenin manevra yapabilmesi için üzerinde hız olmalıdır. Yoğun deniz trafiğinde, liman içerisinde, sığ sularda, yağmur ve sis gibi kısıtlı görüş koşullarında özel dikkatle ve düşük hızda seyredilmelidir. Her teknede hem görme hem de işitme yoluyla iyi bir gözcülük yapılmalıdır. Teknenin manevra kabiliyetine, dönüş ve durma mesafelerine hakim olunmalıdır. Sahil ışıkları ile fener ve diğer seyir yardımcılarının ışıklarının karıştırılabileceği unutulmamalıdır. Yapılacak manevralar mümkün olduğunca erken ve belirgin olmalı, diğer tekne neta oluncaya kadar izlenmelidir. Demir yeri şiddetli rüzgar, dalga ve akıntılardan korunaklı olarak ve uygun derinlikte seçilmelidir. Akıntı ve rüzgar daima provaya alınarak demire inilmeli. Teknenin üzerinde dümen dinleyecek kadar az bir yol varken demir atılmalıdır. Pusula yön bulmaya yarayan seyir cihazı, iskandil, teknenin altındaki su derinliğini gösteren cihazdır.
Seyrin en büyük yardımcısı seyir haritalarıdır. Harita okuyarak konumumuzu ve rotanızı paralel cetvel yardımıyla haritaya çizerek, pergelle mesafe ölçerek ve manyetik pusulayla aldığınız kerterizleri haritaya aktararak geleneksel seyir yapılabilir. Rota, bölgenin en ayrıntılı ve en güncel, en son versiyon düzeltilmiş haritası üzerine çizilir. Elektronik harita kullanılacaksa güncellemelerin uygun şekilde yapıldığından emin olunmalıdır. Geleneksel seyir ve elektronik seyir birbirini yedekleyerek kullanılmalıdır. Kerteriz bir cismin gerçek kuzeye veya diğer cisme göre yön derecesidir. Burada hakiki kerteriz kuzey yönüne göre alınan kerteriz. Nispi kerteriz de bir cisme göre alınan kerteriz olarak şekilde de gösterilmiş. Şu şekilde. Evet. Denizde mevki enlem ve boylam dereceleriyle ifade edilmektedir. Teknenin bulunduğu nokta önce enlem sonra boylam olarak derece, dakika ve saniye olarak söylenir. Örneğin 41 derece 24 dakika 12.2 saniye kuzey. Bu enlem oluyor. 32 derece 10 dakika 26,5 saniye doğu. Bu da boylam oluyor. Harita üzerindeki mesafeler haritanın enlem kenarından deniz mili cinsinden ölçülür. Denizde kullanılan mesafe birimi deniz birimi olarak adlandırılmakta olup bir deniz mili 1852.3 metredir. 2000 yarda. Bu İngilizlerin kullandığı bir birim 2000 yarda, yani yarda daha doğrusu. 2000 yarda olarak onlar belirlemişler ve o şekilde kalmış. Bunu mile çevirince küsuratlı çıkıyor. Deniz haritalarında 1 derece 60 deniz miline, 1 dakika ise 1 deniz miline eşittir. Haritada yön pusula gülünden bulunup derecelendirilir. Bir denizci standart harita sembollerini ve kısaltmalarını bilmelidir. Fenerler gündüz kule yapıları, gece ise karakteristik ışıkları ile görüş menzilinde bulunan ve teknelerin seyrine yardımcı olan sabit yapılardır. Şamandıralar. Şamandıralar denizde yol göstermeye, bir tehlike veya geçiş yolunu belirtmeye yarayan değişik tip, renk ve şekillerde bulunan seyir yardımcılarıdır. Şu şekli incelediğimizde daha ayrıntılı anlayabileceğiz. Şamandıralara bakalım şekil üzerinde. Şamandıralar şu şekilde, alt tabanı sarı, üst kısmı siyah ise kuzeyinden geçin anlamını taşıyor. Yani sarı üstünde siyah ise kuzeyinden geçmemiz gerekiyor. Alt tabanı siyah, üstünde sarı ise güneyinden geçmemiz gerekiyor. Şamandıranın alt tabanı ve üst kısmı sarı ise, yani siyah şeritli sarı şamandıra ise batısından geçin.
Altı siyah, en üstü siyah, ortası sarı ise, yani sarı şeritli siyah bir şamandıra ise bunun da doğusundan geçmemiz gerekiyor. Şimdi şamandıraları ayrıntılı görelim. Yan lateral şamandıralar. Bir kanal veya liman girişinin sancak ve iskele tarafını işaretlerler. Girişte teknenin sancak tarafında yeşil, iskele tarafında kırmızı şamandıra kalacak şekilde seyir yapılır. Yani limanda şamandıra gördük. Sağımıza sancak tarafına yani yeşili, iskele tarafına yani sol tarafımıza kırmızı şamandırayı alacak şekilde seyir yapıyoruz sürekli. Tehlike şamandıraları. Suda bulunan herhangi bir tehlikenin üzerine yerleştirilir. Üzerinden geçilmesi tehlikelidir. Burada renklerine dikkat etmemiz lazım bunların. Siyah ve kırmızı renkte ise bu tehlikeli şamandıra, yani tehlike belirten şamandıra oluyor. Üzerinden geçmemek gerekiyor. Emniyetli su şamandırası. Bu şamandıra kırmızı ve beyaz renkli oluyor. Yani kırmızı ve beyaz renkli bir şamandıra gördüğümüz zaman seyredilen bölgenin elverişli olduğunu anlamalıyız. Öyle yazıyor zaten. Genellikle bir kanalın orta hattını işaretlemek için kullanılır. Bir kanalın orta hattı da en derin yeridir. Uluslararası Denizde Çatışmayı Önleme Kuralları, COLREG, ülkemizde Uluslararası Denizde Çatışmayı Önleme Tüzüğü, DÇÖT olarak bilinmekte olup, teknelerin birbirlerine karşı davranışlarını bir düzene bağlayarak çatışma risklerinin ortadan kaldırılmasına yönelik bir kurallar bütünüdür. Bir tekne mümkün olduğu kadar trafik şeritlerinde karşıdan karşıya geçmekten kaçınacaktır. Fakat böyle bir geçiş zorunluluğunda olduğu zaman geçişi uygulayabileceği kadar genel trafik akımı yönüne dik açıya en yakın bir açı ile yapacaktır. Yani bir teknenin geçiş güzergahındaysak mümkün olduğunca o güzergahı az meşgul etmek için ona dik açıyla geçmeliyiz. Güzergahında az bulunmak adına. Yani paralel gidersek onun güzergahına onun hep yolunda gitmiş oluyoruz. Dik bir şekilde onun güzergahından geçersek onun önünde az bir süre bulunmuş oluyoruz. Onun geçiş güzergahında az bir süre bulunmuş oluyoruz. Bu anlama geliyor. Boyu 20 metreden az olan bir tekne veya yelkenli bir tekne bir trafik şeridini takip eden herhangi bir kuvvetle yürütülen teknenin emniyetle geçişini engellemeyecektir. Üzerinde yol bulunan kuvvetle yürütülen bir tekne, kumanda altında bulunmayan, manevra yapma gücü kısıtlı olan, balıkçılıkla uğraşan veya yelkenli bir teknenin yolundan çıkacaktır.
Kuvvetle yürütülen iki teknenin çatışma tehlikesi söz konusu edilecek surette birbirine karşı veya karşıya yakın birer rota ile yaklaşmaları halinde bu teknelerden her biri diğerinin iskelesinden geçmek üzere rotasını sancağa değiştirecektir. Yani çatışma durumuna geldikleri zaman tekneler her biri rotasını sancağa kırıyor. İkisi de sancağa kırdığı zaman birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Rüzgarı farklı bordalardan kullanan teknelerden rüzgarı iskeleden kullanan tekne diğerinin yolundan çıkacaktır. Her iki tekne de rüzgarı aynı taraftan kullanıyorsa rüzgar üstünde olan tekne rüzgar altında olan teknenin yolundan çıkacaktır. Kuvvetle yürütülen iki teknenin çatışma tehlikesi doğuracak şekilde birbirine aykırı olarak geçmeleri halinde diğer tekneyi sancak tarafından gören tekne onun yolundan çıkacak, koşullar el verdiği takdirde diğerinin pruvasından geçmekten kaçınacaktır. Tekne fenerleri teknelerin meşgul oldukları iş ve yönlerinin belirlenmesine yardımcı olup fenerler tekneye DÇÖT'de belirtildiği şekilde yerleştirilmelidir. Başkıç ekseni üzerinde toplam 225 derece açısı bulunan pruvadan itibaren kemerenin 22,5 derece gerisine kadar ışık gösteren beyaz feneri silyon feneri olarak adlandırılır. Sancak tarafta yeşil, iskele tarafta kırmızı, her biri pruvadan kendi tarafındaki kemereye kadar toplam 112,5 derece ışık gösteren fenerler borda fenerleri olarak adlandırılır. Teknenin kıç tarafına yerleştirilen 135 derece beyaz ışık gösteren fener pupa feneri olarak adlandırılır. Şimdi şekilde inceleyelim. Bütün tekneler boylarına ve tiplerine göre seyir fenerleri ile ilgili belirlenmiş olan düzenlemelere uymak zorundadırlar. Fenerleri şekil üzerinde de inceleyelim. Silyon feneri 225 derecelik açıyla aydınlatma yapar ve beyaz renktedir. Pupa feneri o da beyaz renktedir. 135 derece açıyla aydınlatma yapar. Yedekleme feneri sarı renkte olup o da 135 derece açıyla aydınlatma yapar. İskele borda feneri 112,5 derece ile aydınlatma yapar. Kırmızı renktedir. Sancak borda feneri o da 112,5 derece aydınlatma yapar. Yeşil renktedir. Borda fenerleri bir teknenin bize yaklaşmakta mı yoksa bizden uzaklaşmakta mı olduğunu anlamamıza yardımcıdırlar. Yani karanlık olabilir ya da gözümüzle göremeyeceğimiz kadar, kestiremeyeceğimiz kadar uzakta olabilir tekne. Bu tekne bizden uzaklaşıyor mu yoksa bize doğru mu yönü, bunu anlıyoruz borda fenerlerinden. Şöyle ki tekneye baktık, sancak borda fenerini sağda gözlemledik. İskele borda fenerini de haliyle solda gözlemliyoruz. Bu teknenin bizimle aynı yönde hareket ettiğini gösterir, eğer üzerinde bir hız varsa.
Tam tersini gözlemledik. Sağ tarafta iskele bordo feneri gözlemliyoruz. Yani kırmızı renk yanıyor. Sol tarafta da yeşil renk yanıyor. Bu da teknenin bize doğru hareket ettiğini, hızının bize doğru olduğunu gösterir. Bordo fenerleri bu amaçla kullanılır. Devam edelim. Acil durumlarda yer bildiren telsiz vericileri EBIRP, Küresel Deniz Tehlike ve Güvenlik Sistemi'nin GMDSS önemli bileşenleri olup, kıyı veya diğer gemilere uydular üzerinden tek yönlü tehlike sinyalleri gönderir. Acil durumlarda kullanılabilecek olan arama ve kurtarma vericisi SART, bir başka deniz veya kara aracının radar ekranına teknenin konumuna ilişkin sinyal gönderir. Tekne kullanan bir kişi sağlık ve güvenlik için temel ilk yardım bilgilerini bilmelidir. Tekne ile açılmadan önce güvertede yeterli emniyet teçhizatı olduğundan emin olmalıdır. Teknede denize adam düştü alarmı verilir verilmez cam simidi denize atılmalıdır. Türk Radyo Kanal 16'dan belirli aralıklarla hava durumu ve seyir emniyetine yönelik uyarılar yayınlanmakta olup acil durumlarda VHF Kanal 16'dan çağrı yapılarak yardım talep edilebilir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteren Ana Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi AAKKM tüm arama ve kurtarma faaliyetlerini 7 gün 24 saat kesintisiz olarak en üst düzeyde koordine eder. Motorun uzun süre kullanılabilmesi için düzenli bakım tutum programı uygulanmalı. Her sefer öncesi yağ, yakıt ve diğer sıvı seviyeleri gözden geçirilmelidir. Akü kutup başı bağlantıları sıkı tutulmalı, motor üzerinde yıpranma belirtileri gösteren parçaların kontrolü yapılmalıdır. Teknelerde kullanılan sistemler için elektrik, büyük teknelerde jeneratör, küçük teknelerde ise aküler vasıtasıyla sağlanmaktadır. Gemilerden kaynaklanan deniz kirliliğinin önlenmesi hakkında Uluslararası Sözleşme MARPOL olarak adlandırılmakta olup tüm deniz araçları MARPOL hükümlerine uymakla yükümlüdür. Yağlı atıklar, dökme ve paketli kimyasallar, plastik pişirme yağı, kül, hayvan ölüsü, balık tutma ağı, kargo atıklarının denize boşaltılması kesinlikle yasak olup atıklar limanlardaki atık alım tesislerine verilmelidir. Yerel birimler VHF telsiz kanallarından ülkemizde Kanal 08 hava tahminleri ve fırtına uyarılarını yayınlarlar. Bofor ölçeği denizde denizcilerin rüzgar şiddetini tahmin edebilmelerine yardım amacıyla hazırlanmış olup 5 Beaufort üzerindeki her rüzgar tehlikeli olabilir. Devamında da Beaufort kuvvetini ve deniz ölçütünü gösteren bir şekil var. Bu şekli yakından incelemek isteyen arkadaşlar balıkvideo.com'dan indirdikleri dokümandan ayrıntılarına bakabilirler. Kısaca bahsedelim. 0 Beaufort kuvveti sakin, gittikçe ilerliyor. 10 Beaufort demek en tehlikeli, en şiddetli fırtına demek. Burada ayrıntıları da var Beaufort kuvvetinin.
Videomuz burada sonlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm adaylara başarılar dilerim. Kanalımı takip edin. Bilgiyle kalın.